Aynı şekilde P K K de bildiğiniz gibi ateşkes ilan etti. Dolayısıyla da Sayın Abdullah Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısı sonrası P K K'ye yönelik çağrısına P K K olumlu yanıt verdi ve ateşkes ilan etti. Bu konuda da gelişmeler, e, çok çok önemli. Bir çatışmasızlık ortamının bir an önce sağlanması gerekiyor. Sağlanması gerekiyor ki bu konuda yol alınabilsin. Dolayısıyla biz P K K'nin, e, dile getirdiği ateşkesi önemli buluyoruz. Ama önemli bulmak yetmez. Karşılığında da atılması gereken adımları da bekliyoruz. Kimse ipe un sermesin. Bir süreç başlamıştır ve bu diyalog sürecinin artık bir müzakere ve bir çözüme yönelmesi için de yapılması gereken, atılması gereken adımlar vardır. Bakın önümüzde Nevroz var. Bir bayrama gidiyoruz. Nevroz bayramına gidiyoruz. Bu seneki Nevroz ateşinin barışa vesile olmasını istiyoruz. Ve sonrasında Ramazan bayramı var ve buna bir de barış bayramı eklensin istiyoruz. Bu konuda herkes üzerine düşen sorumlulukla, devlet de, iktidar da, muhalefet de gerçekten toplumun beklentilerine yönelik adımları artık bir an önce atmalıdır. Bize düşen sorumluluk başka çocuklarımızın ölmemesi için siyaset yapmaktır. Yoksa ölümün güzellemesi değildir. O yüzden de her yerde silahlar sussun istiyoruz. Özellikle Orta Doğu'da sussun istiyoruz.